Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün beş dakikada yoğurup çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz kolay, pratik poğaça tarifi videosu hazırladım. Kıyır kıyır ağızda dağılan bu güzel poğaçamızın hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kaseme yüz elli gram odasında bekletmiş olduğum tereyağımı ekliyorum. Sizler dilerseniz katı yağ, margarin de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayırdım. bir su bardağı dolusu yoğurdumun sulu tarafından yoğurt ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Üzüm sirkesi yerine dilerseniz elma sirkesi kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine iki paket kabartma tozu ekliyorum. bir su bardağı mısır unu ekliyorum. Sizler eğer mısır unu kullanmak istemiyorsanız onun yerine bir su bardağı ek olarak beyaz un ekleyebilirsiniz. Mısır unu da bu poğaçaya çok güzel ağızda dağılan bir lezzet veriyor. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beyaz unumu da yavaş yavaş ekleyerek kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu poğaça tarifimde beş buçuk su bardağına yakın beyaz un kullandım. Tabii ki sizin un markanıza, kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterebileceği için lütfen kontrollü şekilde un eklemeye özen gösterin. Hamur elimi bırakıp yapışmayana dek un ekleyerek bu kıvamda olana kadar hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olacak. Tekrardan yoğurarak hamurumu toparlıyorum. Hamurumu tezgahımda da güzelce toparlayıp yoğurduktan sonra üzerine elimle baskı uygulayarak bu şekli veriyorum. Sizlerin hamurunuz eğer tezgaha yapışıyorsa çok yumuşak olmuş demektir. Çok hafif un serperek hamurunuzun toparlanmasını sağlayabilirsiniz. Kesme aparatımla ilk önce gelişigüzel kesiyorum. Büyüklük, küçüklük ayarlayarak on beş beze yapacağım. Sizler dilerseniz daha büyük veya daha ufak poğaça yapacaksınız. Beze sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bütün bezelerimi yuvarlayıp hiç bekletmeden içi için hazırlamış olduğum süzme peynir maydanoz karışımını kullanacağım. Sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bezemi tezgahıma alıyorum. Hafif baskı uygulayarak çok az çay tabağından büyük olacak şekilde açıyorum. Hamurumuzu çok inceltmemeye de özen gösterelim. Orta kısmına peynirli karışımı ekledikten sonra uç kısımlarını birleştirerek poğaçamı kapatıyorum.
Sizler tabii ki dilediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz poğaçanızı. İkinci bezemi de açıp şekillerken ben de size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bütün poğaçalarımı hazırlayıp yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştirdim. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarımın içine iki damla pekmez damlatıyorum. Pekmez yumurta sarınıza damlattığınızda poğaçanız üzeri daha güzel parlak ve kızarmış olacaktır. Kesinlikle pekmezi çok fazla eklememeye de özen gösterelim. Aksi halde üzerinde yanık gibi lekeler oluşur. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarını sürdükten sonra beyaz susam gezdireceğim. Sizler dilerseniz beyaz susam veya çörek otu sade olarak da yapabilirsiniz. Poğaçaların üzerine beyaz susamı gezdirdikten sonra üzerine tırtıllı aparatla orta kısmında bu şekil veriyorum. Sizler dilerseniz bıçak yardımıyla sadece ortasını çizik yapabilirsiniz. Veya poğaçalarımıza hiç şekil vermeden direkt susam gezdirerek de pişirme yapabilirsiniz. Bütün poğaçalarımın şeklini verdikten sonra öncesinde beş dakika ısıtılmış alt üst fanlı ayarda poğaçamı orta rafta pişirmeye alıyorum. Benim fırınımda yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar zamanda pişti. Tabii ki sizlerin fırınınıza göre bu süre değişebilir. Lütfen sizler poğaçanızın kızarmasına göre dikkat ederek pişirmeye özen gösterin. Poğaçalarım çok güzel kızardı. Fırından çıkarttım. Sıcak sıcak yenmeye hazır. Bu poğaça tarifini çayınız demlenene kadar ani gelen misafirlerinize kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Fazladan yapıp derin dondurucuda da muhafaza edip saklayabilirsiniz. Hamuruna dereotu ekleyerek iç harcını da kaşarlı sucuklu yaparak çok daha güzel lezzetli poğaçalar yapabilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.